Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyenler, Tefsir Tarihi okumalarının on ikincisiyle karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tefsirinin sadece Cibril aleyhisselamın kendisine öğrettikleriyle sınırlı olup olmadığı ve bir de Allah Resulü'nün Kur'an'ın tamamını tefsir edip etmediği ile ilgili olacaktır. Metnimiz şöyle. Hel kâne tefsirur Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem muktasiran ala ma allemehu Cibril aleyhisselam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tefsiri sadece Cebrail aleyhisselamın kendisine öğrettikleriyle sınırlı mıdır? Ve izâ kâne hâzel kavlu ya'uzuhu'd delil. Bu görüş bir delile ihtiyaç duymaktadır. Fe inne hunâke kavlen âkhara hariyen birraddi ve ademil kabuli. Burada bir diğer görüş daha bulunmaktadır ki reddedilmeye ve kabul edilmemeye layıktır. Ve huve ennen nebiyye aleyhi ve alihi salatu vesselam. Bu reddedilmeye layık olan görüş Hazreti Peygamber'in ma kâne yufessiru minel Kur'anil kerimi illa ayen bi'adedin, sadece bir takım ayetleri, Kur'an ayetlerini tefsir ettiği ki allemehu iyyahunne Cibril ve bu ayetlerin de Cibril'in kendisine öğrettiği ayetler olduğunu ifade eden görüştür. Ve hâzâ hadisun mat'ûnun fîhî. Bu tenkide tabi tutulan bir hadistir. Kema zekara el-İmam-ı Taberi fi mukaddimeti tefsirihi. Nitekim bunu İmam Taberi tefsirinin mukaddimesinde zikretmektedir. Ve zâlike li'ennehu min rivayeti Muhammed ibn Cafer ez-Zübeyri. Bunun sebebi bu rivayetin Muhammed bin Cafer ez-Zübeyri'nin rivayetlerinden olmasıdır. Ve huve metrukun ve munkerul hadisi. Bu zat ise metruk ve hadisleri kabul edilmeyen birisidir. Kema kâlel hafız. Nitekim Hafız bunu böyle ifade etmiştir. Ve kad kâle fîhil hafızul Heysemi. Hafız el-Heysemi bu şahıs hakkında şöyle söylemiştir.
Ve ahracehu Ebu Ya'la vel Bezzar. Bunu Ebu Ya'la ve Bezzar rivayet etmişlerdir. Ve fihi ravin. Bu rivayette bir ravi bulunmaktadır ki lem yukarrar ismuhu inde vahidin minhuma. Bu ravinin ismi her ikisi tarafından da tam olarak bilinmemektedir. Ve izâ kânet Taberi ve gayruhu kad ta'anu fi senedil hadisi, gerek Taberi gerekse Taberi haricindekiler bu hadisin senedini tenkide tabi tutmuş olsalar da fe inni ara ennel hadise yumkinu en yunaqaşa min nahiyetin uhra. Ben bu hadisin başka bir açıdan da tartışılması gerektiğini düşünürüm. Ki bu diğer açı a'ni nahiyeten nahiyeten metnihi. E, hadisin metnidir. وَذَٰلِكَ لِأَنَّ الرَّسُولَ sallallahu aleyhi ve sellem kema yekulul hadis. Bunun temel sebebi ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ki hadisin metni de bunu ifade etmektedir. مَا كَانَ يُفَسِّرُ اِلَّا آيًا بِعَدَدٍ. Sadece bir takım e, ayetleri tefsir etmiştir. Ve ilâ huna la gubara ala metnil hadis. Buraya kadarki kısımda hadisin metninde herhangi bir kapalı nokta bulunmamaktadır. Ve huve ma'kulun ve makbulun. Bu ifade hem makuldür hem de kabul edilebilirdir. وَلَكِنَّ تَتِمَّةَ الْحَدِيثِ وَهِيَ عَلَّمَهُ إِيَّاهُنَّ جِبْرِيلُ. Fakat hadisin geri kalan kısmı ise ki bu Cibril, Cibril'in kendisine öğrettiği ayetleri ifadesi. Hiyelleti yumkinu en tec'aluna neruddul hadise min esasihi. İşte bu kısım hadisi kökünden reddetmemizi sağlayabilir. فَإِذَا كَانَ الرَّسُولُ عَلَيْهِ وَآلِهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ki وَهُوَ الَّذ۪ي أَكْرَمَهُ اللّٰهُ بِالرِّسَالَةِ وَالنُّبُوَّةِ وَالْوَحْيِ. O Allah'ın kendisine elçilik vazifesini, peygamberliği ve vahyi ikram ettiği bir kişidir. Ve a'tahu minel fehmi vel fıkhi ma lem yu'tihi ahaden. Ve yine o başka herhangi bir kimseye vermediği anlayışı ve e, dindeki o hassas düşünceyi ona vermiştir.
Allah Resulü böyleyken la yufessiru illa ma yuallimuhu iyyahu Cibril, sadece Cibril'in kendisine öğrettiklerini tefsir etmektedir. Fekeyfe yumkinu li gayrihi mines sahabeti. Hal böyleyken onun dışındaki mesela sahabelerin durumu nasıl olur? Ve men ba'dehum fil usuril mutetaliyeti. Yine devam eden asırlardaki insanların durumu nasıl olur? En yufessira ahaduhum ayeten vahideten minel Kur'ani. Kur'an'dan bir ayeti onların herhangi birinin açıklaması nasıl olur, nasıl gerçekleşebilir? لِأَنَّ تَفْسِيرَهُ اِذَنْ tevfikiyyun. Çünkü onun tefsiri o vakit sadece Allah'ın kendisini başarılı kılmasına bağlıdır. وَلَا يَجْرَأُ أَحَدٌ أَنْ يَقْدَمَ عَلَيْهِ Ve başka herhangi bir kimsenin bu işe cüret etmemesi gerekir. وَهَذَا إِشْكَالٌ قَوِيٌّ يَرِدُ عَلَى مَتْنِ الْحَدِيثِ. Bu hadisin metninde bulunan kuvvetli bir problemdir ki feyerudduhu ve bundan dolayı hadis reddedilir. Lime lem yufessirir Resulü sallallahu aleyhi ve sellem el Kur'ane kullehu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem niçin Kur'an'ın tamamını tefsir etmemiştir? Bakiye sualun ala canibin minel ehemmiyye. Geride önemli bir tarafı bulunan bir soru kalmıştır ki ve huve lime lem yufessirin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el Kur'ane kullehu. O da Allah Resulü'nün niçin Kur'an'ın tamamını tefsir etmediğidir. Ve akul, ben şöyle ifade etmek isterim. İnner Resulü aleyhi ve alihi salatu vesselam, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâne yufessiru mâ yahtâcul müslimûne ilâ tefsirihi kemâ kulnâ. Daha önce de dediğimiz üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların kendisine ihtiyaç duyduğu hususları tefsir ediyordu. وَلَوْ أَنَّهُ فَسَّرَ الْقُرْآنَ كُلَّهُ, şayet o Kur'an'ın tamamını tefsir etmiş olsaydı لَوَصَلَ اِلَيْنَا ذَٰلِكَ اَوْ أَكْثَرُهُ. Bu tefsir ettikleri veya bunların büyük bir kısmı bize ulaşırdı. Keyfe la ve's-sahabetu ve men tebi'ahum kad hafizu lena kelame Resulillah sallallahu aleyhi ve alihi salatu vesselam fi şu'unin hiye akallu ehemmiyeten min tefsiril Kur'an.
Gerek sahabe ve gerekse onları takip eden insanlar ehemmiyet açısından Kur'an tefsirinden daha az önemli olan birçok hususu, birçok Allah Resulü'nün hadisini hıfzetmiş, muhafaza etmiş, bize nakletmişken böyle bir şey nasıl mümkün olmazdı ki? Vel hikmetu fi enne'r Rasule aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem lem yufessiril Kur'ane kullehu. Allah Resulü'nün Kur'an'ın tamamını tefsir etmemesinin hikmeti ennehu arade en yeftaha lil ummeti mecalatin fi fehmil Kur'an. Onun ümmete Kur'an'ı anlama noktasında birçok alan açma isteğidir. Ki liyeddebberu ayatihi, ümmet Kur'an'ın ayetlerini düşünsün ve liyezekkera ulul elbab, ve akıl izan sahipleri bu Kur'an ayetlerini düşünsünler. وَلَوْ أَنَّ الرَّسُولَ sallallahu aleyhi ve sellem fessera الْقُرْآنَ kullehu, şayet Allah Resulü Kur'an'ın tamamını tefsir etmiş olsaydı, مَا كَانَ هُنَاكَ مَجَالٌ لِتِلْكَ الثَّرْوَةِ التَّفْسِرِيَّةِ. Bu e, tefsir mirasına hiçbir alan kalmazdı. وَلَكِنَّهُ fakat el-Kur'anu lezî la tenqadî acaibuhu. Fakat bu Kur'an ki bunun e, insanları hayrete düşüren harika tarafları bitmez. وَلَا يَحْلَقُ عَلَى كَثْرَةِ الرَّدِّ. Çokça tekrar edilmesinden ötürü de bir e, eskime e, Kur'an için söz konusu değildir. Ve liza, işte bundan ötürü فَاِنَّ مَا وَرَدَ عَنْ رَسُولِ عَنِ الرَّسُولِ الْكَرِيمِ sallallahu aleyhi ve sellem fi't-tefsir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den tefsirle ilgili olarak e, varit olanlar, bize gelenler, la yecuzu tecavuzuhu, bunları aş, aşmak, geçmek caiz değildir. Allahümme illa izâ kâne zâlike bi tarîkit te'vili ve tevessü'i. Ancak ve ancak bu Allah Resulü'nden nakledilen rivayetler bir yorum yahut bir açılım yoluyla ancak aşılabilir. Ve ba'du, bütün bu değerlendirmelerden sonra fe inne kütübe sünneti, e, sünnet kitapları yani hadis kitapları kad hassasat ebvaben littefsiril littefsiril me'thuri anir Rasuli aleyhi ve aleyhi salatu vesselam ve anis sahabeti.
Gerek Allah Resulü'nden gerekse sahabeden nakledilen tefsirle ilgili hususlara bir takım bablar hasretmişlerdir. Fefi Sahihil Buhari kitabani. Sahih-i Buhari'de iki tane bölüm bulunmaktadır ki Kitab-ı Tefsir ve Kitab-ı Fadailil Kur'an. Bunlar e, Kitab-ı Tefsir ve Kur'an'ın Faziletleri kitabı bölümüdür. وَهَكَذَا نَجِدُ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْكُتُبِ الْاُخْرَى. Diğer kitaplarda da, e, kitapların birçoğunda da bu şekilde bulmaktayız. مَا لَا نَسْتَطِيعُ أَنْ نَشُكَّ فِي نَقْلِهِ أَبَدًا. Naklinde, bize aktarımında asla şüphe duyamayacağımız hususları diğer birçok kitapta da bulabilmekteyiz. وَذَٰلِكَ bu ketefsiril kuvveti bir ramyi. Enfal suresi altmışıncı ayet-i kerimede ifade edilen kuvvet kelimesinin atmayla, ok atmayla tefsir edilmesi ve tefsiril haccil ekberi bi yevmin nahri, Tevbe suresi üçüncü ayette ifade edilen Haccı Ekber'in nahır günüyle açıklanması ve tefsiril hisabil yesiri bil arzı, İnşikak suresi sekizinci ayet-i kerimede ifade edilen kolay hesabın sadece günahları insanlara sunmakla açıklanması şeklinde Allah Resulü'nden nakledilen rivayetler bu şekildedir. Vel hakku enne tefsirellezî ruviye anir Rasûlü aleyhi ve aleyhi salatu vesselam. Doğrusu şu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen tefsir bir esanide sahihatin, sahih senetlerle nakledilen tefsir minel ehemmiyeti, önem arz etmektedir. Bihaythu yecibu alla yu'dele anh. Kendisinden e, vazgeçmemenin gerekli olması bakımından ehemmiyetlidir. Ve lekad kâne sahabetu rıdvanullahi aleyhim. E, sahabe ki Allah kendilerinden razı olsun. Testerihu nufusuhum hinema yasilu ileyhim ilmu şeyin min zâlike. Kendilerine bu türden bir bilgi ulaştığında onların gönülleri huzur bulmaktaydı. Ve in ihtelafu fi şey'in min tefsiril Kur'an, şayet onların Kur'an tefsiri hususunda ihtilaf ettikleri bir şey varsa, فَذَٰلِكَ مَا لَمْ يَرِدْ ف۪يهِ شَيْءٌ عَنِ الرَّسُولِ sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem.
Bu kendilerine Allah Resulü tarafından nakledilmemiş bir yani bir, bir rivayetin nakledilmediği durumlarda söz konusudur. Ve izen öyleyse fettefsiru fi ahdihi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında tefsir kâne lehu masdaran, bu tefsirin iki temel kaynağı vardır. El-Kur'anu evvelen, ilk olarak Kur'an, ve Resulü thaniyen, ikinci olarak da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hâzâ huve tefsiru fi ahdir Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki tefsirdir. Kâne asilen fi masadirihi, kaynağı bakımından sağlam, muşrikan fi nurihi, ışığı parlak, vadihun vadihul maali vadihal maalimi, yol işaretleri de açık Allah Resulü zamanındaki tefsirdir. وَلِيَكُنْ miskul hitami lihâzel mebhas tefsiril Kur'an bis sünneti, Kur'an'ın sünnetle tefsiri bölümünün son sözü olarak şöyle ifadeler bulunsun. Minel ahadisi ruviyet fit tefsir. Tefsir kabilinden rivayet edilen hadisler bu bölümün son sözü olarak burada bulunsun. Yazarımız bundan sonraki kısımda Kur'an tefsiri ile alakalı bir takım rivayetlere yer verecek ki biz bunların bir kısmını sizlere bir sonraki videomuzda okuyacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.